Yayla yollarında kaldım yalnız.
Kınalı, başı dastarlı yörük nenesi burada. Aş elek görmüş belli. E, adı ne?
Halime.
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 Ha, benim ablacığımın adı Halime ya. E, yaş kaç?
Yaşımı bilmem kaç.
Bilmem mi?
Bilmem, okumadım.
E, bunlar torun mu, evlat mı?
Evlatım.
Evladın.
He.
Şimdi nal yaşam yörük yurdunda?
Nal yaşam işte irezilliğe gelip geçiyoruz. Na, naşa.
Hiç yüzün gülmedi mi?
<laughs> Ya ne bileyim eğitten ortalıklar daraldık sıra bayağı da gülmüyoruz oldu.
Yani daralmak e, size baskı yapıyorlar öyle mi?
E, baskı yapıyorlar. Yerler daraldı.
Ne olacak bu işin sonu?
Biz de bilemedik ne olacak.
Şimdi sen çocukluğunda e, özgürce yayıl diyordun. Yayla göçünde kimse karışmazdı. Bir heyecan, zevk vardı.
Karışmıyorlardı. He, evet.
Şimdiki göçlerde önümü acaba kim kesecek? Orman, ormancı önümü kesecek diye korkuyorsunuz değil mi?
Korkuyoruz.
Eskiden öyle değildi. Eskiden bayramdı.
Eskiden öyle değildi ya. İstediğin yerden gidiyordun. Şimdi çıkamaz olduk.
Gozalı kuşak, ben olaydım ardından uşak. Amandır aman gozalı kuşak.
Yayla yollarında kaldım yalnız.